Sadece bir şeyi aydınlatmak istiyorum. Evlenmeye zorlanan gençler için öncelikle bir şeyden bahsetmek istiyorum çocuklar. Size sadece birkaç şey söyleyeceğim. Bütün bu sorunlarınızın çözümü değil ama en azından bir şeyleri aydınlatacağım. Evvela başlayacağınız ilişki. İnsan boşanacağını düşünerek bir evliliğe başlamaz. Bir evliliğe başlarsınız çünkü bu hayatınızın bir sonraki yarısı olacaktır. Bu ömürlük bir bağlılıktır. Hayatınızın gelecek 50-60 yılıdır. Bu öylesine bir karar değildir. Çoğu zaman evlilik denince aklınıza gelen tek şey düğün, eğlence, bilirsiniz, ebeveynlerinizi mutlu etmek. Bu şimdi böyle. Peki ya 10 yıl sonra? 15 yıl, 20 yıl sonra? Çünkü bu tek karar hayatınızın geri kalanının yönünü belirler. Yani eğer açık konuşacağınız, fikrinizi söyleyeceğiniz ve karşı çıkacağınız bir zaman varsa, affınıza sığınarak söylüyorum, bunun zamanı budur. Saygısızlık değil bu, Allah'ın size verdiği bir hak. Bu çok ciddi bir karardır. Sizin hayatınızla ilgili. Ailenizin hayatını sizinki kadar çok ilgilendirmez. Kiminle evleneceğiniz, nasıl biri olması gerektiğiyle ilgili elbette akıllıca bir karar vermelisiniz. Ailenizin de bu konuda bir söz hakkı olmalı elbette ama ebeveynlerin ayrıcalıklı bir söz hakkı yoktur. Aslında asıl söz hakkı sizindir. Sübhanallah. Ayette bile diyor ki ve ehazne minkum. Sizden almışlardır. Kadınlar sizden almıştır. Allah onların velilerinden bile bahsetmemiş. Kadınların bizzat kendinden bahsetmiş. Kız kardeşlerim, şimdi söyleyeceklerim sizin için. Evleneceğiniz kişi içinize sinmeli. Muhafazakar bir aileden, dini gözeten bir aileden geliyorsanız elbette. Siz dışarı çıkıp parti yapmazsınız ki. Erkeklerle alelade sohbet etmezsiniz. Karar vermeden önce birkaç kez randevuya çıkarak adamı tanımayacaksınız elbette. Evliliğe tabii ki tamamen ısınmayacaksınız. Bu hayatınızda yeni bir şey. Ama en azından evlilik düşüncesi bir düzeyde içinize sinecektir. Bu benim için iyi biri gibi görünüyor. Şeriattan öğrendiğim kadarıyla bu iyi birine benziyor. Benim için uygun demelisiniz. En uygun kişi bile olsa bazen insan evlenip boşanır. Bu sahabenin de başına gelmiştir ama biz tedbirimizi alırız değil mi? Mutlu bir şekilde başlamalısınız. Bir ilişki başlangıcında öylesine razı olmamalısınız. Erkekler için de aynı. Fikrinizi belli edin. Düşüncenizi duyurun. Bunu saygısızca söylemeyin. Fikrinizi söylemek saygısızlık anlamına gelmez. Bu söylediklerinizle ilgilidir. Çoğu zaman söylediğiniz şey meşrudur, haklıdır. Bu sizin hakkınızdır. Bir şeyler söylemeye hakkınız var. Ama bunu nasıl söylemeyi seçeceğiniz, kullanacağınız ses tonu, üslup, bunlarda saygısızlık olmamalı. Yani bu konuyu büyüklerinize nasıl açacağınız konusunda akıllıca davranın. Büyüklere de şunu söylemek isterim ki, çocuklarınız 24, 25, 22, 23 yaşındaysa çoktan yetişkin olmuşlardır. Gelip size şunu söylerlerse, bu kızla evlenmek istiyorum ya da bu adamla, o zaman öncelikle ve batıda yaşıyorsanız, yani burada bir şartım daha var.
Eğer batıda yaşıyorsanız şunu anlayın, ciddi olmasalardı böyle bir öneriyle gelmezlerdi ve onlar artık çocuk değil. Onlar 85 yaşındayken ve siz 150 yaşındayken onlara çocuk diyebilirsiniz, bunun önemi yok. Ama 20 yaşından sonra artık çocuk değiller, yetişkinler. Bu bir çocuğun oyuncakçıya gidip de bu oyuncağı almak istiyorum demesi gibi değil. Sizin de onlara hayır diye bağırmanız gibi değil. Bu hayati bir karar. Bu kararı genç insanlarla tartışmalısınız ama siz ebeveynlerin çoğu onlar size bir öneri sunduğunda hayatta olmaz, benimle alay mı ediyorsun diyorsunuz. Sizin değil de çocuğunuzun birini seçmiş olması bir gurur meselesi haline geliyor. Bakın, onları Batı toplumunun içinde dünyaya getirdiniz. Sürekli erkek ve kadınlarla iç içeler, bir aradalar. Birini bulmuş olmaları gerçeği, bu belki camiden değildir bilirsiniz, İslami olarak kabul edilecek şeklin dışında olan olmuş. Buna razı olabilmelisiniz. Onlar artık birinden hoşlanıyor. Zaten biriyle evlenmeyi düşünüyorlar. Onları azarlayıp da hayatta olmaz, gururumuz söz konusu, dinimiz söz konusu demeyin. Onlara sağlıklı bir ortam sağlamayı ihmal ettiniz. Onlara şimdi bu kararı verecekleri için öfkelenmemelisiniz. Bu tercihi en azından bir düşünün. İhtimaller karşısında açık fikirli olun. Evlenme şekliniz, benim ebeveynlerimin evlenme şekli, farklı bir zamandayız. O normlar, o standartlar, kültürel standartlar artık değişti, dünya değişti. Çocuklarımızın yaptığı tercihlere karşı açık olmalıyız. Oğlunuzu üniversiteye gönderiyorsanız, ona onu üniversiteye gönderecek kadar güveniyorsunuzdur. Gayrimüslim bir toplumda çalışmasına müsaade edecek kadar, kızınızı okula gönderiyorsanız ve gayrimüslim bir toplumda eğitim alıyorsa, onu zalim, yozlaşmış bir dünyada dışarı çıkartacak kadar, buna müsaade edecek kadar ona güveniyorsunuz demektir. Hayatta kalıp değerlerini devam ettireceğine inanıyorsunuzdur. O zaman kararlarına da güvenmelisiniz. En azından bir düşünecek kadar, bir şans tanıyacak kadar. Yani bu tartışmayla ilgili biraz daha açık fikirli olun, öfkenize hakim olun. Dramatik konuşmalara gerek yok, hayallerinizin suya düşmesine de gerek yok. Sen benim çocuğum değilsin gibi şeyler söylemeyin, sakin olun. Herkese hislerini ifade etme şansı tanıyın. Müslüman kültüründe ebeveynler açıkça konuşmaz. Sadece artık çok geç olduğunda açık konuşurlar. Çocuklarsa hiçbir şey söylemez çünkü ebeveynlerinin düşüncelerinden korkarlar. Bu kültürü değiştirmeliyiz. Açık, dürüst ve aynı zamanda saygılı bir iletişim kurabilmeliyiz.